Hazar Hanım hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Nasıl, nasıl?
Merhabalar, iyi akşamlar. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizlerdeyiz. Güzel bir davet. Ay Yapım ev sahipliğinde aynı zamanda global bir davet.
Evet, aynen.
Neler söyleyeceksiniz? Çok şıksınız bu arada.
Vallahi çok mutluyuz. Çok çok teşekkür ederim.
Sözünüzü kestim, kusura bakmayın.
Ee, çok mutluyuz. Yani burada birkaç gün paneller yapıldı. Sonra böyle e, güzel bir kapanış organizasyonu. Tabii. Ee, bu güzel kapanış organizasyonuna da geldiğimiz, katıldığımız için çok mutluyuz.
Hı hı.
Ee, öyle.
Siz bunun dışında neler yapıyorsunuz peki? Var mı okuduğunuz projeler?
Vallahi evet var. Ee, başlayacağım filmler var. Şimdi e, bilemedim. İsim vereyim mi? Neyse. E, filmler var. E, sezon içinde yeni işlere bakıyoruz. Oyunumuz başlayacak Ekim'de yeniden.
Hı hı.
Funda Doğurdu biliyorsunuz.
Hı hı.
Ee, öyle. Yani güzel gidiyor her şey. Çok keyfim yerinde. Rahat olduğum bir dönemdeyim. Çok dinlendiğim bir dönemdeyim.
Ee, rahat, evet evet. Çifti heyecan da diyebiliriz aslında.
Evet.
Siz de yeni bir ilişkiye başladınız Kutay Bey'le. Hayırlı olsun diyelim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor ilişki?
Teşekkür ederim. Ee, güzel. Ee, şimdi bunun hakkında konuşalım mı ya? Yani her şey yolunda, güzel.
Yani çok kısa hayırlı olsun demek istedik. Biz siz konuşmak istemezseniz istemezsiniz.
Çok tatlısınız.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Hoş geldiniz tekrardan.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
Sağ olun.